Hello. <laughs> İlk videoda size demiştim ki işte konsept konsept video çekmeyeceğim. <laughs> Yani daha çok vlog çekeceğim falan demiştim. Ama yapamadım. Yani aslında benim planım sizinle çok fikirlerimi paylaşmayıp <laughs> ne düşündüğümden çok bahsetmeyip sadece işte vlog, gün içinde ne yaşıyorum, birazcık daha eğlence vesaire olacaktı. Ama yapamıyorum sanırım. Yani o da bir kısıtlama oluyor ya. Yani kendimi bir şekilde kısıtladığım için yine benliğim kendi kendine meydan okuyup <laughs> o prangalarını yırtıp sizinle şimdi çok önemli, hayatınızı değiştirecek size beş madde on madde de değil, sadece üç maddede <laughs> hayatınızı baştan aşağı değiştirecek çok önemli detaylar anlatacağım birazdan. <laughs> Ya bunu iki gün önce mi ne belgesel izlerken, neyim ben, Başak Kaplan mıyım? <laughs> Lera Tuksal mıyım? Ben izlediklerimden bir şeyler kapıp burada size anlatıyorum. Arkadaşlar kendime asla, onlar da kendilerine öyle bir misyon yüklemiyorlardır belki, bilmiyorum ama öyle bir misyon hiç yüklemiyorum. Yani konuştuğum, konuşacağım şeyler daha doğrusu benim şu anki Samet'in düşünceleri, fikirleri. Bunlar değişebilir. Asla doğrudur, herkes kabul etsin gibi bir misyonla vesaire bu tarz bir şeyle asla anlatmıyorum size. Sadece paylaşıyorum. Yani aslında vlog arasında da bunu yapabilirim. Çünkü son bir yıldır neredeyse hayatımın çoğu böyle geçiyor. Yani evet bir şeyler yaşıyorum, günlük bir yaşantım var ama yaşadığım şeylerde bir şeyler görüyorum ve aslında bu böyle olabilir mi? Şöyle olabilir mi? Yani hem kendi düşüncelerim hem de Musa'yla karşılıklı ya da Zoom üzerinden, çünkü artık karşıya taşındığı için o kadar sık görüşmüyoruz ama her gün işte Zoom yaptığımız için bazen bu derin konulara girebiliyoruz. Bu paylaşımlarla edindiğim düşünceler asla da Musa ile aynı değil. Musa'nın bambaşka düşünceleri de olabilir bu arada. Şimdi Musa'dan düşünüyor gibi bir yerden de söylemiyorum. <laughs> Musa'yı da hapisten kurtarayım. <laughs> Elime alayım, sıcak olması sanırım iyi hissettiriyor. Artık YouTube'a başlamak istediğim için biraz stokla videoya başlamanın daha doğru olacağına karar verdik. O yüzden iki video var zaten elimde. Üçüncü videoyu da çekme heyecanıyla birlikte okey dedim, bu video olsun. Üstüne çok hazırlanmadım. Kendim bile hazırlanmadım. Çünkü sabah kalktığımda işte saçlarıma yağ sürdüm. <laughs> Şu an nasıl göründüklerini bilmiyorum. Makyaj vesaire de yapmadım. Sadece dudaklarıma biraz nemlendirici sürdüm ama ışık arkadan geldiği için belki çok belli olmuyordur yüzümün şeyliği ya da bilmiyorum, artık birazcık efekt ışıklarla oynarım düzenlerken. Bir an önce çekmek istedim. Çok fazla hazırlanmak istemedim. Makyaja, saça, duşa falan girseydim bir şey oluyor bende. Bunu da fark ettim mesela. Ay bu farkındalıklar üzerine bir video mu olsa acaba? <laughs> Şunu fark ettiğimden bahsediyordum. Bir yıl önce YouTube'a video vesaire çekerken de işte aklıma bir fikir geliyor ve ama dur önce Duşa gireyim, aa, dur önce saçlarımı yapayım, yok işte makyajımı yapayım, yok kıyafetimi seçeyim bilmem ne. Yani çok fazla hazırlanmanın bende biraz stres yarattığını fark ettim. Şu anda çok stresli değilim ya da çok rahatım diyemem ama bilmiyorum. Bu tarz konuşmalarda şu an kendimi görmüyorum. Sadece şuradan ara sıra bakabiliyorum. Birazcık daha, üf, neyse çok fazla açıklama yapıyorum. Belgesel izlerken ve daha öncesinde de yani son iki üç gündür şunu fark ettim. Sosyal medyaya tekrar girdiğimden beri Instagram kullanmaya başlamam işte dört beş gün falan oldu. Ve ertesi günü işte bu barınak olayları, işte o köpekler, o videolar falan hepsini de izledim bir şekilde. Aslında başta izlemek istemedim, izlemeden paylaştım. Ama sonra bir şekilde denk geldi. Aslında Instagram'a ve sosyal medyaya neden bu kadar mesafe koyduğumu anladım. Bıraktığım dönemde de bir yıl öncesinde de aynı şeyler, işte tecavüzler, işte kadına şiddet, hayvanlar yine aynı şekilde. Bazı büyüklerin açıklamaları ve yani tabii ki de fikirlerine önem vermesem de fikirlerine değer veren çok fazla insanlar var. Bu yüzden böyle bir demoralize olup kendi hayatıma devam edemediğimi fark ettim. Yani kendi sosyal hayatımı, kendimle kaldığım zamanı bir şekilde sabote etmeye başladım. Yani dışarıda bunlar yaşanıyorken hayır işte ben şu an bunu yapamam, işte ben şu an böyle hissedemem, ben gülemem, ben mutlu olamam, hayır ben de onlarla birlikte üzüleceğim. Tabii ki de, tabii ki de. Hepsi bir yere kadar evet. Ama şunu fark ettim. Tekrar elime alacağım. <laughs> Ay, elimde hep bir şey olsun istiyorum. <laughs> Tövbe yarabbim. Fark ettiğim şey şu. Kendi mental sağlığımı korumayı bir şekilde becerebilmek, artık neyle yapıyorsanız ve kendi yaşantımı sabote etmemek. O olay için yapabileceğim ne varsa, belki yardım, yoksa işte yapabildiğim şey mesela işte CİMER'e şikayet edebilmek vesaire. Bu tarz şeyleri yaptıktan sonra tamamen o konuya karşı tabii ki de algımı küçültüp işte onu normalleştirip hayatıma devam etmiyorum. Evet, o aklımda, beynimde, düşüncelerimin bir kısmında var ama benim günlük hayatıma, yapacağım işlere, yaşayacağım olaylara, konuştuğum kişilerle yaptığım sohbetteki duygunun seyrini değiştirmesine gibi. Ay çok uzun cümleler kuruyorum, ne oluyor böyle? <laughs> Bunlara çok fazla etki etmesine izin vermediğimi fark ettim. Ve vermiyor. Bunu öğrenmişim mesela bir yılda yok olduğumda <laughs> sosyal medyada. E aslında yok değildim, kullanıyordum ama hiçbir şey paylaşmıyordum zaten ve günde telefon kullanım, yani sosyal medya kullanım saati bile inanılmaz düşüktü. Çok az giriyordum ve böyle uzaklaşmak aslında iyi geldi ve nasıl yapabildiğimi bilmiyorum. Mesela ilk bir ay, iki ay neredeyse Instagram'ın uygulaması direkt silinmişti. Yani hiç hiç kullanmadım. Hiç. Bu bile benim için çok büyük bir başarı aslında ve hiç aramadım da. Ama sonradan evet indirdim bir şekilde. Beni normal hayata çeken şeylerden bahsedecek olursam meditasyon çok fazla yapmıyorum ama kitap okumak. Benim olması mesela beni inanılmaz ana çekiyor. Ya da mesela buradan şeye gireyim. Başlıkta da muhtemelen yazacak olan anlamak, kabullenmek ve sevmek üzerine. Bu benim lisede yazdığım, Instagram biyoma yazdığım öyle alelade aslında bir şey. Aa, anda kabullense, uuu işte çok ünlü düşünür bilmem ne. <laughs> Bir şekilde üç kelimeyi bir araya getirebildiğim yıllarmış yani. O orada herhalde sürekli görmek benim hayatımda böyle birazcık şey yaptı. O üç cümleyi. Normalleştirdi mi, anlamını mı yitirdi bilmiyorum. Ama son zamanlarda fark ettiğimde, yani şöyle ara sıra girip baktığımda anla kabullense mesela ne demek istemişim zamanında. <laughs> Yazar burada ne demek istemiş yani lisede, İGA'da <laughs> olayları yaşarken, insanlar seni dışlarken sen bunu nasıl kurmuşsun be? B nokta nokta nokta. Şimdi bakın, anlamak. Birinci kuralımız anlamak. <laughs> Kendini çok yüksek. Ay Allah'ım, umarım öyle görünmüyordur oradan. Anlamak derken o olay üstünden açıklamam gerekirse, kendi anladığım kadarıyla açıklamam gerekirse. Bakın, bütün saldırılarınızın önünü kesmeye çalışıyorum. Sadece burada kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Beğenmeyenler beğenmeyebilir. Ha, bunları belirtebilirsiniz tabii ki. Ama daha fazlasını <laughs> yapmayın. Kabaca anlatmak gerekirse çok olayın içinde kaybolmadan anlatmak istiyorum açıkçası. Zaten herkes bunu yaşadı, herkes o duyguları yaşadı. Yani birazcık daha net bir şekilde evet, köpekler var. Barınakta çalışan insanlar sırayla köpekleri işte sıraya koyuyorlar ve bir şekilde, yani çok normal bir şekilde, çok işin işleyişi oymuş, o gün yapılacak görev oymuş gibi köpeklerin kafasını kürekle vurarak üstelik öldürüyorlar. Yani burada bir uyutma vesaire de söz konusu değil ya. Aslında anlamamızı zorlaştıran şeylerden biri de bu, ya da bu kadar tepki göstermemiz, bu kadar bizi etkileyen şeylerden biri bu. Aa, video mu gitti? Nasıl yani? Ay hayır ya. Arkadaşlar az önceki serzenişimden anladığınız <laughs> üzere bir dört dakikalık bölüm olarak görünüyor, bilmiyorum. Ama tekrar çekmeyeceğim. <laughs> Tekrar çekmek istemiyorum. Yani yüzümün görünmesine çok da gerek yok. Bir podcast gibi düşünebilirsiniz. Oradan devam etmeye karar verdim. Çünkü aynı cümleleri tekrar aynı sırayla ve aynı olağanlıkla yapamayacağım ve bu çok şey olacak. Hani düzenli olacak ve öyle olmasını istemiyorum. Özür dilerim. Şu an kamerayı ön tarafa döndürdüm. Az önce arka kameradan çekiyordum. Aslında saatimden görebildiğim için de bir şey olmaz diye düşündüm ama muhtemelen ki telefonu tutacağı mı değdi artık bilmiyorum ama dokuz kat <laughs> şurama kadar girmişsiniz. Üzüldüm. Teknolojiye güvenim sıfır. Lütfen, lütfen bir kameram olsun. Lütfen o istediğim kamerayı artık alabileyim. Neyse, şunu elimde tutarak konuşmaya devam edeceğim. Dediğim şeylere dönecek olursak bu işin hem yapılma şekli hem de tabii ki bir söz verip insanlara, hayvanseverlere bir söz verip ve bunun için bir ödenek alıp aynı zamanda hayvanseverlerin de desteğini maddi olarak alıp ve bunun karşılığında böyle bir şey yapılması inanılmaz üzücü. Kendimce anlayabildiğim kadar olay şu: hastalar, gerçekten hastalar, yani sosyopatlar, psikolojik olarak sağlıklı bir insanın bunu yapması imkansız. Ya bu aralar ağzımdan çıkan her şeyden çok korkuyorum.
Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Başıma gelmesinden korkuyorum. Onu yapacak kişi olmaktan korkuyorum daha doğrusu. Hayatta ne yaşayacağımız belli olmadığı için beni belki de bazı yollardan onu yapmaya itecek. Bunu bilmediğim, bundan korktuğum için, asla hiçbir şeyden emin olamadığım için daha doğrusu. Çünkü kesinlik diye bir şey yok yani. Ben onu asla yapmam, kesinlikle yapmam gibi bir şeyleri asla söylemediğim için hayatımda ve bunu çok net bir şekilde yaşadıklarımdan öğrendiğim için asla asla demiyorum. Ama evet, etrafımızda bu tarz insanlar var. Sosyopatlar. Yani bunun yarın öbür günkü gideceği yer çocuklar. Çok net, çok net. Ve hani alelade mi seçildi acaba oraya getirilirken o çalışanlar ya da başka insanlar? Yani zaten siyasi olaylara çok girmeyeceğim, yani siyasi durumuna çok girmeyeceğim Türkiye'nin. Ama <laughs> neyse, bu konuya çok girmeyeceğim. Ama yapılmak istenen şey çok güzel yapıldığını düşünüyorum. Örnek bir barınakta yapılan şeyler buysa örnek gösterilmeyenlerde neler yapıldığını yani tahmin bile edemiyorum. Ya bakın, bir yıl önce aynı şeyi yaşamışız. Mesela bir tane influencer takip ediyorum. Zeynep'in Harikalar diye, belki biliyorsunuzdur, bilmiyorum, belki de bilmiyorsunuzdur. iki bin on sekizde paylaştığı bir postu paylaşmıştı o dönemde, bu olaylar olduğu zaman. Yine aynı şeyler. Her yıl sürekli aynı şeyleri yaşıyoruz ve bunun artık sistematik olduğu da çok belli. Hani bunun çok çok uzun süredir böyle devam ettiği, sadece bu konuda da değil, birçok konuda belli ki bu tarz bakış açısıyla zaten artık çok fazla görülüyor. Ama mesela canlı yayınlarını izledim şeylerin. İşte oraya giden hayvanseverlerin, o derneklerin canlı yayınlarını izledim. Bir tane bile magazin, yani magazin falan zaten, yani televizyon, haber kanalı, yani hiç kimse yoktu mesela orada. E tamam, paylaşan televizyonlar var tabii ki de ama hani duyulmadı, görülmedi aslında. Yani sosyal medya dışında, sosyal medya olmasa nasıl olacaktı? Neler yaşandı bu ülkede? Sosyal medya yani hayatımızda bir süredir var. Ama daha öncesine baksanıza. Neyse, şunu anladım. Evet, şu anki sistem böyle. Şu anki sistem hayvanları, çocukları, L G B T bireylerini koruyabilecek bir sistem yok. Çok yakın bir zamanda da geçeceğini sanmıyorum. Çünkü daha daha çok zamanları var. Yani hani o güne kadar bile neredeyse çok uzun zamanları var ve ondan sonra da artık bilmiyorum neyse, ama şu anki sistemde, şu anki yaşadığımız sistemi anlamaya çalıştım açıkçası. Kabullenme dönemi şu an kabullenmeye çalıştığım bir şey değil. Ama kabullenmek de şu değil tabii ki. Evet evet bu normal, bu çok olacak, olağan bir şey gibisinden değil. Az önce de ilk konuşmalarımda bahsettiğim gibi kendi mental sağlığımı, kendi günlük rutinimi, kendi günlük yapacağım işlerdeki sağlığımı vesaire korumak için kabullenmek aslında. Ama kabullenişle o şeyin ayrımını yapmanızı istiyorum. Benim için kabullenmek ve olağan karşılamak aynı şeyler değil. Böyle açıklayayım size en azından. Sevme kısmına daha gelemedim. Biliyorum ki sevme, yani atıyorum o adama karşı evet onun yaşadığı şeyi anlıyorum. Bir sorunu var ve şu anki sistem Böyle sorunlu insanların yanında ve hani onu kabullendiğim aşamaya geldik diyelim ve biliyorum ki onu ya düzeltecek ya değiştirecek ya da bir şekilde toplumu sağlıklı kılabilecek şey de ona karşı aslında sevgi duyabileceğimiz zamana gelmek. Yani sevgiden kastım tabii ki de yaptığını kabul... Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Sizlerle farklı duygular yaşamıyorum bu tarz olaylardaki başrollere karşı. Onu sevmek demek, onu cezalandırmamak demek değil. Kesinlikle ona hak ettiği cezayı vermek. Ama neyse ya, of, ben Osho değilim. <laughs> Ben Osho değilim. Sadece beş kitabını okudum. Çok fazla şey söylemek istemiyorum. Ee, o, bu kadar büyük bir olay bazında açıklamam belki de beni zorlaştırdı. Ama bu üç kuralı kendi hayatınızdaki daha küçük şeylere göre de <laughs> çok karıştı sonlara doğru, anlatamadım. Çünkü bu olay üstünden örnek vermeye çalıştım ve bu olay çok kolay kabullenilecek ve anlaşılabilecek bir olay değil. Umarım anlatmaya çalıştığım şeyi anlamışsınızdır. Bunu daha küçük örneklere, örneklere indirgediğimizde aslında bana iyi gelen ve benim yaşayış şeklimi kolaylaştıran üç kelime aslında. Anlamak, evet olay ne? Hmm, aslında evet bu. Kabullenmek, evet bu tarz şeyler olabilir. Olabildiğinde benim ne yapabileceğim, neler yapabilirim bu olayla ilgili. Onu görmemekten bahsetmiyorum. Ne yapabilirim? Yapabildiğim şeyleri yapabildim mi? Elimden geldiği kadar. Evet yapabildim. Ya da yapamadıysan umarım yapmaya çalışırsın. Ya da umarım yapmaya çalışırım diyeyim. <laughs> Burada size bir şey yapmaya teşvik etmiyorum. Kendi yaptığım şeyden bahsediyorum. Ve sevmek. Biliyorum ki sevmek, sevgi. İsmail kalksan kameralara oynayalım gel. Gel. Ve biliyorum ki sevmek, doğru sevgi her şeyi iyileştirir. <laughs> Anlayın ve kabullenin. Bakın sevmek zorunda değilsiniz. Sevmek çok büyük bir uğraş. Yani anlamaktan, kabullenmekten çok daha zor sevebilmek. Ama ben böyle olursa kendi hayatımın bu şekilde olursa, bu şekilde ilerleyebilirsem daha iyi, daha huzurlu hissedeceğimi düşündüğüm için bunu yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum demiyorum, uyguluyorum demiyorum, çalışıyorum. Çünkü ben daha yirmi üç yaşındayım. Şu an videonun sonuna geldik diye ben video girişlerini ve çıkışlarını bir önceki videoda söyledim. Bir, yapamıyorum. Yani yapamıyorum dediğim sürekli konuşuyorum. Bak mesela bitireceğim ya, bitirmek istemiyorum. Aynı şeyler tekrar dönecek ama bu yüzden de bitirmem gerekiyor. Bunun da farkındayım. Sonra hep montajda bana gereksiz bir şeylik oluyor. Boşluk oluyor. Dur bir şeyler daha söyleyeyim ya. <clears throat> Anlatmaya çalıştığım şeyi anladı, anlayabildiniz mi? <clears throat> Umarım yorumlarda kendi fikirlerinizi de belirtebilirsiniz. Okumak isterim, okuyorum. Kahve bende çok gaz yapıyor. <laughs> Saat dokuz Çünkü benim işe başlamam gerekiyor. Artık kapatmam gerekiyor yani. Bir yarım saatim kaldı yani. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Umarım anlayabildiğimiz, kabullenebildiğimiz ve sevmeyi becerebildiğimiz çok güzel günlerimiz olur ileride. Şu an önümüzdeki bir dönem bence zor geçecek. İleride belki bununla ilgili video da çekerim. <laughs> Belli ki ben e, düşüncelerimi paylaşmayı seviyorum ve şu an kendimi daha iyi hissettim mesela bunları paylaşabildiğim için. Karşılığını bulur ya da bulmaz ama sanki anlatmışım ve benden çıkmış gibi hissediyorum. Ben o şoluk görevimi <laughs> yapmışım gibi hissediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda, vlogta görüşmek üzere. Hoşçakalın.